5. Davos zirvesi devam ediyor. Dünyanın önde gelen ekonomi gazetecilerinden Financial Times başyazarı Martin Wolf'la birlikteyiz. Mr. Wolf, thanks for joining our program.
Sayın Wolf, teşekkürler bize katıldığınız için.
I think you have been to Davos for over 25 years.
Keyifle. Siz Davos'a 25 yıldan uzun bir süredir geliyorsunuz.
Correct. What is the difference this year, do you think?
Evet, doğrudur. Peki bu sene farklı olan ne?
Well, as always, it's very difficult to tell.
Her zaman olduğu gibi zor tabii ki, bir gündür buradayım.
I've been here one day. I haven't been to that many sessions, but obviously it's clearly dominated by the arrival of Trump for a second time, and obviously much more radical Trump.
Çok oturuma henüz katılmadım ama tabii ki gündemde Trump'ın gelişi, ikinci kez gelişi var ve tabii ki çok daha radikal bir Trump.
And everybody's reacting in different ways depending on their position, their hopes, their fears.
Herkes farklı şekillerde tepki gösteriyor kendi pozisyonlarına, umutlarına göre.
Trump is not here, but everybody's talking about Trump.
Trump burada değil ancak herkes Trump'tan bahsediyor.
It's so weird.
Çok tuhaf.
No, that's not really weird. Actually, they always talk about the American president, even if he is not here.
Çok da tuhaf değil aslında. Amerikan başkanından her zaman konuşulur.
That's always been the case because he's always the most important actor.
Her zaman böyle olmuştur. En önemli oyuncu her zaman ama Trump daha da önemli çünkü onun yapmaya çalıştığı şey bir anlamda aslında antitezi gibi, zıttı gibi Davos'un, Dünya Ekonomik Forumu'nun 30 yıldır yapmaya çalıştığı şeyin bir nevi onu bozma gibi bu tür bir fikir ve tabii ki insanlar çok odaklanıyorlar ne yapacağına, özellikle de Avrupa'nın kalbinde daha da kaygılılar
But Trump is more important because in some sense what he's trying to do is the absolute antithesis, the opposite of what Davos, the World Economic Forum, has been trying to do for 30 years. So this is an undoing of Davos man, that sort of idea. And so obviously people are very focused on what he means, particularly here in the heart of Europe. He's particularly anxious about Trump.
What do you think he will say tomorrow?
Trump konusunda. Peki yarın ne diyecek sizce?
I really don't know.
Yani bilmiyorum gerçekten.
There will be some surprises, but one thing I've learned following Trump is he's unpredictable.
Tabii ki bazı sürprizler olacaktır ama öğrendiğim bir şey Trump'ı takip ederken kendisi öngörülemez birisi.
He makes lots of promises he doesn't keep, and then he does things that are even more surprising than the things he promised he would do.
Çok sözler veriyor, tutmuyor. Arkasından daha da şaşırtıcı olan şeyler yapabiliyor söz verdiklerinden.
So my view with Trump is I know what he says when he says it, and even then I'm not sure that he'll do it.
O yüzden Trump ne zaman söylerse o zaman biliyoruz ama o zaman bile yapacak mı bilemiyoruz.
Do you think he may announce that he is stopping the war?
Peki savaşı durduracağını duyurabilir mi? Evet, duyurabilir ama bunu yapabilir mi onu bilmiyoruz.
Well, he might announce it. I don't know whether he can deliver it. It depends whether he has a deal with Putin.
Bir anlaşma yapar mı Putin'le ona bağlı. Putin savaşı durdurursa o zaman savaş durur ama Ukraynalılar durmayacaktır Putin savaştığı sürece.
Will Putin stop the war? If Putin stops the war, then the war will stop. But the Ukrainians won't stop. Putin is still fighting.
Do you think the many-headed picture of Europe is more visible this year?
Avrupa'da çok başlık daha mı belirgin bu sene?
Not yet. I mean, to me, Europe is many-headed.
Henüz değil. Bence evet doğru. Avrupa çok başlı. Her zaman öyle olmuştur.
It always has been. It's a very large collection of nations trying to do things together, 27 nations trying to do things together with very different interests, histories, values, aspirations.
Çünkü çok büyük bir topluluk. Birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. 27 ulus. Çok farklı çıkarları var, tarihleri var, değerleri var, hedefleri var.
It's inevitably incredibly difficult.
O yüzden kaçınılmaz bir şeydir. Çok zordur.
And now suddenly they have a crisis, the potential for conflict, trade wars and so forth with America.
Şimdi birden bir krizleri de var. Bir çatışma, ticaret savaşı gibi riskler var Amerika ile.
Of course they all disagree on what they should do.
Tabii ki fikir ayrılığı var. Bu kaçınılmaz.
It's inevitable.
Do you think Europe is ready for Trump?
Avrupa hazır mı Trump'a?
No, it could never be ready.
Hayır, hiçbir zaman hazır olamaz ama kimse zaten dünyada kimse Trump'a hazır değil.
But I think the simple truth is nobody in the world is ready for Trump. And certainly America is not ready for Trump.
Amerika da Trump'a hazır değil zaten.
We are talking about revolutionary transformation of the world system and the politics of the most important country in the world.
Biz çok devrimsel bir dönüşümden bahsediyoruz dünya sisteminde, en önemli ülkenin politikasından bahsediyoruz.
People can't be prepared for that.
İnsanlar böyle bir şeye hazırlıklı olamaz.
Some of the people say that Europe is not afraid of tariffs because they have tools to use, but they are afraid of Trump in terms of security.
Bazı insanlar Avrupa'nın gümrük vergilerinden korkmadığını, ellerinde araçları olduğunu söylüyorlar. Ama güvenlik konusunda korktuklarını söylüyorlar.
Yes, I think that's correct. I mean, a tariff war would be painful for Europe, but it's a very large economy with a very large internal market and lots of other trading relations.
Evet doğru. Gümrük savaşları tabii ki Avrupa için acılı olur. Ancak yine de çok büyük bir ekonomi, çok büyük bir iç pazarı var. Çeşitli ticaret ilişkileri var.
It can survive without America.
Mutlaka hayatta kalacaktır.
It'd be very sad, but it would survive.
Tabii ki zor olacaktır ama hayatta kalacaktır.
But of course, it is Ama güvenlik konusunda Amerika önemli.
Its security is underpinned by America. Of course, if it succeeds in stopping the war and making it credible that there won't be another one, then the security issues go away.
Tabii ki savaşı durdurmakta başarılı olursa ve yeni bir savaş olmazsa, bunu sağlarsa güvenlik sorunu ortadan kalkar.
The main security problem for Europe is, of course, Russia.
Şu anda Avrupa için ana güvenlik sorunu Rusya.
Yesterday night, Trump announced $500 billion of new AI initiatives.
Dün akşam Trump 500 milyar dolarlık yeni yapay zeka girişiminden bahsetti.
And here the popular topic is AI also. Do you think countries and business leaders are ready for AI?
Sizce ülkeler ve iş liderleri hazır mı?
Of course not.
Hayır, tabii ki hazır değiller.
Yesterday I listened to a wonderful session with Demis Hassabis, who's the head of Google DeepMind and leads Google's AI.
Dün de çok güzel bir oturuma katıldım. Demis Hassabis'in olduğu, DeepMind'ın başındaki kişi, Google'ın AI'ını yöneten, yapay zekasını yöneten kişi, bu alandaki önemli liderlerden bir tanesi.
He's probably one of the three or four top leaders in this field, and he doesn't know what's going to happen.
O bile bilmiyor ne olacağını, o bilmiyorsa ne olacağını kimse bilmiyor demektir.
Well, if he doesn't know what's going to happen, nobody does. This is a revolutionary technology with effects which we are only beginning to see.
Bu devrimsel bir teknoloji ve etkilerini yeni yeni görmeye başlıyoruz.
My suspicion is that the effects will be smaller in the short run and bigger in the long run than we now think.
Benim şüphem belki kısa vadede küçük, uzun vadede büyük olabilir şu ana bildiğimize kıyasla.
But by definition, such a technology, we don't know what it will do.
Ancak tanım itibariyle böyle bir teknolojiyi bilemeyiz.
30, 40 years ago, we were wondering what the internet would do.
30-40 yıl önce internet ne yapar onu bilemiyorduk.
We didn't know. Would it be big?
Yani küçük mü olacak, büyük mü olacak bilemiyoruz.
Would it not be not? Now we know it's changed absolutely everything.
Şimdi her şeyi değiştirdiğini biliyoruz.
I suspect the same will be with AI, but we don't know exactly how it will play out yet.
Yapay zeka için de aynısının olabileceğinden şüpheleniyoruz ama şu anda tam olarak bilmiyoruz.
Lots of things are happening in the world.
Çok şey yaşanıyor dünyada.
Do you think emerging markets, including Turkey, are ready?
Gelişen pazarlar ve Türkiye hazır mı?
Well, again, no, by definition.
Hayır, tekrar edeceğim. Tanım gereği neredeyse gelişen pazarlar nispeten çeşitlenmemiş ekonomileri var ve rekabet güçleri daha düşük.
Almost by definition, emerging markets have relatively undiversified economies. They're relatively uncompetitive. That varies a lot. The world is changing.
Nispeten dünya değişiyor, güvenlik resmi değişiyor, dinamikler değişiyor.
The security picture is changing. The dynamics between China and America are going to be very different now from what they were with Biden.
Çin'le Amerika arasında çok farklı olacak Biden'a kıyasla.
All this will create all sorts of chaos.
O yüzden çeşitli kaoslar var.
The World Trade Organization is going to be taken apart.
Dünya Ticaret Örgütü belki dağılacak.
The trade environment for these countries becomes completely unpredictable.
Ticaret ortamı bu tür ülkeler için öngörülemez olacak.
Mr. Trump might impose 20 or 30% tariffs on any country at any time just because he's annoyed with it for some reason.
Trump belki %20, %30 gümrük vergisi herhangi bir ülkeye herhangi bir zamanda sırf kafası attığı için koyabilir.
No, they can't be prepared.
O yüzden buna hazırlıklı olunamaz.
Last question. What do you have to say on Turkish economy for 2025?
Son soru, Türkiye ekonomisi ile ilgili 2025 ile ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Well, I don't follow it very, very closely, but I do know what Mr.
Çok çok yakından takip etmiyorum ama biliyorum ki Sayın Şimşek bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Şimşek has been trying to do. I think he's unraveled, reversed some of the really quite serious mistakes in policy which allowed inflation to explode, keeping interest rates too low.
Bazı ciddi hataları tersine çevirdi politikada. Mesela enflasyon bu yüzden patlamıştı, faizleri çok düşük tutulmuştu.
He's doing a relatively orthodox policy framework.
Nispeten daha ortodoks politika çerçevesi izliyor ve Türkiye'yi 40 yıl yakından takip etmiştim.
And I have followed Turkey quite closely for 40 years, not as closely as I used to. I went first in 1980 for the World Bank, and I've always been optimistic about the future of Turkey.
1980'de Dünya Bankası ile ilk başlamıştım. Her zaman Türkiye'nin geleceği konusunda iyimserimdir.
It has a tremendous potential if it's well run.
Her zaman çok ciddi bir potansiyeli var, iyi yönetilirse.
Thank you so much, Mr. Wolf. It was a pleasure to have you here.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
It's a pleasure to be with you.
Keyifle. Teşekkür ederim.
Thank you very much.